Hocam, hocam ne olur hocam bize zarar vermeyin. Hocam, hocam, hocam. Aman tanrım, bunlar nasıl buraya geldi? <laughs> Enes kurtar beni. Enes. <laughs> Enes nereye gidiyor? Enes gel. Gel mal. Ya ben gelmeyeceğim, korkuyorum. Enes. Enes ne oluyor? Hocamız gitti. <laughs> Bilmiyorum ya ne oluyor. Ağlama, korkma.
Formülü eşittir, eksi sabah alarmı, artı işim rahatla hafiflik, eksi trafik, artı güneş, artı sevdiklerin, eksi laptop, eksi sütün sende yaptığın şişkinlik, artı işim rahatla kolay şimdi.
Enes. Bu ne? Enes çok iyisin. Seni çok seviyorum ben.
Sütle
Ben de seni çok seviyorum.
bak.
Sevdiklerinize ve ihtiyaç sahiplerine almak için şok kartlar kasalarımızda. Ayrıca dilediğiniz miktarda yükleme yapabilme imkanı da bir telefon veya bir tık uzağınızda.
Bu ne diyor ki? Pinçik al diyor. Hayır. Beni öldürmeye mi geliyorlar?
Eğlenceli oyunlar ve büyük ikramiyeler Şoki Kazan kartlarında 2 milyon lira ve daha milyonlarca ikramiye için anında eğlen, anında kazan.
Enes! Müdür hanım, çok kötü olaylar yaşanıyor.
Çeşit çeşit kazı kazan oyunları en yakın bayinizde ve Milli Piyango Online.
Çocuklar korkmayın. Çok cinler basıyor. Ne? Hocam cinlerin burada ne işi var?
Aa, başıma talih kargası kondu. Enes fotoğrafını çekin. Çok olunca duramıyorum ki.
Ma, ben korkuyorum.
Zaten kargalar uzun yaşıyor. Yine gelip dedin. Aynen.
Girme, çıkma.
Esiyormuş be. Durdurabilirsen. Durabilirsen. Durabilirsen.
Hocam çıkar mısınız?
Kişisel bakım ve kozmetik festivalinde bugüne özel tek Süper Glow saç bakım yağı 198 gram 79 lira 90 kuruş.
Ben bineceğim.
Lendas'la baş döndüren dolgun saçlar.
İyi misin Ayhan? Hocam. Hocam o cin. Hocam o cin.
Terk ettiyse devam edecek.
Hocam o cin. Hocam o cin amına koyduğumun oğlu.
Lendas, doğal kaynak içeren formülüyle %100 dolgunluk sağlar. Lendas, döndüren dolgun saçlar.
Hocam.
Bugüne özel Oral-B diş fırçası yedek vakti
Kapıyı üstüne kapattı. Hocam çok iyisiniz hocam.
79 lira 90 kuruş.
Kapı gitti hocam. Hocam kapı gitti. Hocam kapı gitti.
Buzdolabı 2799 lira. Tefal buharlı
Hocam bunların işi nerede var ki burada? Çocuklar bu durumu anlatamam size. Beni öldürmeye çalışıyor. Şu an kan dizimde. Hocam kanı temizlemek istiyorum. Merak etme, o kadar durumum kötü değil. Hocam çok iyisiniz değil mi? Hayır. Hocam cinler ya buraya gelse.
Ve gecenin bir vakti kurt gibi acıkan gece bekçi.
Arkadaşlar telefon kapanabilir çünkü şarjım bir olduğu için. Evet. Hocam ne olur yanımızdan ayrılma. Hocam.
Yemek Sepeti 20.
Yok ya. Yok ya, Allah korusun. Allah korusun gelmezler. Allah korusun.
Bunu mu koysam?
Allah korusun. Ne?
Paylaşsam ya.
25 GB 65 lirayken hepsini paylaş.
Hocam, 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 hocam.
Çünkü internet senin paylaşımların değil. Çekilişlerinle, etiketlerinle 10 GB 44 lira.
Sandalyem beni korur musun?
Yine mi çekiliş?
İki kat çekim noktasıyla Türkiye'nin her yerinde güzel.
Man dur.
Her hafta Sim Sıfır'dan sürpriz hediyelerle daha da güzel. Hadi sen de Türk Telekom'un yepyeni tarifelerine gel. Bol bol gigabayt güzel.
Hiçbir şey yok. Man dur.
Yepyeni bir etap, yepyeni bir yaşam bizim mahallede.
Ne olur dur beni.
Şimdi 120 ay 0.99 vade farkıyla siz de bizim mahalleden ev sahibi olun.
Ne olur bekle.
Yepyeni bir hayata merhaba deyin.
Bekle, ben alamıyorum galiba, ben alacağım.
Emlak Konut güvencesiyle. Ayrıntılı bilgi 444 36 55 ve emlakkonut.com.tr.
Beni ondan koruyacak mısın?
Malumunuz geç birbirini sevmiş anlar.
Tabii ki de koruyacağım.
Gereğini yapmak da büyük düşer, değil mi?
Çok iyisin.
Kenan Bey, amcası ta Anlayalım.
Ama biz onu görünce döveriz.
Kız başka yerde, oğlan başka yerde. Şimdi diyeceksiniz ki bu zamanda bütün işler böyle oluyor.
Ben çok korkuyorum.
Yani. O zaman ben de size
Korkma altına eşeğim deme. Ulan sen mal mısın ya?
Kız istemediniz, size nasip olsun be.
Ben burada kalacağım.
Hadi hayırlı olsun.
Müdürümüz de gelecekti hani.
Damat hadi yine iyisin, tuzlu kahveden Kahvemiz de var, siz de basacağız birazdan.
Ben nereden bileyim? Vur vur tam vur tam vur tam vur.
Hayırlı olsun.
Değerli anlar hep yaşansın diye her an aşkla coşan bir Türk Telekom var. 81 ilde, milyonlarca evde Türkiye'nin lideri Telekom.
Çin buraya gelsene.
Türk Telekom var. Türk Telekom, değerli hissettirir.
Seni... Azami sen neredeydin? Korkmaya başladım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Yani cinler bizi öldüremedi. Aa! Cin dedik, cin geldi. Olamaz olamaz. Öl geber geber geber. Hocam siz Çin'e mi döndünüz?
Neler karıştırıyorum sen be kardeş?
Ölmeyeceğim ya. Ama ben niye vuramıyor? Haha öl geber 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 geber.
Sefamerve.com.
Çok iyiyiz şu an, çok iyiyiz.
Benim kızım Allah katında Vedat'ın imam nikahlı karısıdır.
A a a a a ha ha ha.
Ben evlenmedim.
Merhaba.
Kabul etmedim.
Merhaba.
Ben Vedat'la evlenmedim.
Evlenmedim. Ben istemedim.
Memur bey, memur bey.
Hayır. Ben Vedat'ın karısı değilim.
Özür dilerim, yanlışlıkla vurdum.
Benim annem onunla evlenmedi. Evlenmedi. Anneciğim.
Ne olur durun. Ne olur gitmeyin. Ne?
Defol buradan. Defol!
Ya çok korkuyorum ben.
Hakan bu şerefsizleri niye salaysınız yukarı?
Babasıydı yenge.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Cinler bizi öldüremedi. Bizi çok seviyoruz. Bu videoyu beğenirseniz yorumlara yazın. Bye.